Merhaba sevgili çocuklar. Bugün dördüncü sınıf sosyal bilgiler dersinde milli mücadeleyi işleyeceğiz. Milli mücadele, Türk milletinin ulusal özgürlük savaşıdır. Milli mücadelenin önemini anlayabilmemiz için o yıllarda yurdumuzda gerçekleşen olayları, milletimizin yaşadıklarını ve Ulu Önder Atatürk'ün milli mücadelenin başarı olma, başarılı olması için yaptığı çalışmaları bilmemiz gerekmektedir. Atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşam öyküsü aracılığıyla milli mücadele sırasında öncesi ve sonrasında yaşananları inceleyeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, Anadolu'dan Selanik'e göç eden bir Türkmen ailenin kızıydı. Babası Ali Rıza Efendi'ydi. Ali Rıza Efendi gümrük memurluğu ve kereste ticareti yapmaktaydı. Ali Rıza Efendi Mustafa yedi yaşındayken vefat etti. Zübeyde Hanım, Ali Rıza Efendi'nin ölümü üzerine oğlu Mustafa ve kızı Makbule'yi alarak kardeşinin çiftliğine yerleşmek zorunda kaldı. Mahalle mektebinden sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na giden Mustafa'nın eğitimi çiftlikteki yaşantısı nedeniyle kesintiye uğradı. Zübeyde Hanım oğlunu Selanik'te yaşayan akrabalarının yanına gönderdi. Mustafa'nın ise bütün isteği asker olmaktı. Bunun için annesinden habersiz olarak Selanik Askeri Rüştiyesi sınavlarına girdi ve bu sınavı kazandı. Askeri Rüştiye'de başarısı ile dikkatleri üzerine çeken Mustafa en çok matematik dersini seviyordu. Onun yeteneğini fark eden matematik öğretmeni bir gün ona şöyle dedi. Oğlum, senin adın da Mustafa, benim de. Bu böyle olmayacak. Arada bir fark bulunmalı. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun dedi. O günden sonra Mustafa, olgun anlamına gelen Kemal ismini de alarak Mustafa Kemal olarak bilindi. Askeri Rüştiye'den sonra Manastır Askeri İdadisi'ne gitti. Daha sonra da İstanbul'a gelerek Harp Okulu ve Harp Akademisi'ne gitti. Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak mezun olan, olarak mezun olan Mustafa Kemal askerlik hayatına başladı. Çeşitli yerlerde görev yaptıktan sonra Trablusgarp Savaşı'na katıldı. Derne ve Tobruk'ta elde ettiği başarıları Mustafa Kemal'in yeteneğinin fark edilmesini sağladı. Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in katıldığı ilk savaştı.
Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dörtte başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda İttifak Devletleri tarafından yer almış, İtilaf Devletleri ile birçok cephede savaşmıştır. Bu cephelerden biri Çanakkale cephesiydi. İtilaf Devletlerinden İngiltere ve Fransa, Çanakkale Boğazı'nı geçerek İstanbul'u işgal etmek için saldırıya geçtiler. Ancak Türk ordusu buna engel oldu. Böylece Çanakkale Savaşı başladı. Bu savaşta Anafartalar komutanı olan Mustafa Kemal'in askeri yeteneği sayesinde düşmanın saldırı yapacağı yerde güçlendirilen ordumuz büyük bir zafer kazandı. Mustafa Kemal, ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum gibi emirleriyle askerlerini cesaretlenmiş, zafere doğru ilerlemelerini sağlamıştır. Bu başarısıyla Mustafa Kemal, Türk halkının takdirini ve sevgisini kazanmıştır. Ve Çanakkale cephesinde kazandığı zaferden dolayı halk arasında ona Anafartalar Kahramanı ismini vermiştir. Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzaladığı Mondros Ateşkes Antlaşması'yla bağımsızlığını ve kendini savunma imkanlarını kaybetmişti. İngiltere, Fransa ve İtalya Ateşkes Antlaşması'na dayanarak terhis edilen ordumuzun silahlarına el koydu. Limanlarımızı, demir yollarımızı ve telgrafhanelerimizi denetimleri altına alıp topraklarımızı işgal ettiler. Mustafa Kemal, ülkemizin uğradığı bu felaket karşısında ümidini kaybetmedi. Geldikleri gibi giderler diyerek işgalcilerin yurdumuzdan kovulacağına olan inancını dile getirdi. Mondros Ateşkes Antlaşması, savaşı kazanan Osmanlı Devleti'nin parçalama ve işgal etme niyetlerini açıkça gösteriyordu. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır çocuklar. Çanakkale ve İstanbul Boğazı İtilaf Devletlerine açılacak. Osmanlı ordusu terhis edilecek. Ordunun silahlarına el konulacak. İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum çıkması halinde herhangi bir yeri işgal etme hakkına sahip olacak. Türk limanları, tersaneler, posta ve telgraf merkezleri İtilaf Devletleri tarafından denetlenecek. Bu anlaşma ateşkes anlaşması değil, kayıtsız şartsız tes- teslim belgesi şeklindeydi. Anlaşma imzalanır imzalanmaz uygulanmaya başlandı.
on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İngiliz ve Fransız savaş gemilerinden oluşan filo İstanbul limanına demir attı. Musul, Urfa, Antep ve Maraş'ı İngilizler, Adana ve çevresini Fransızlar, Antalya ve Konya'yı İtalyanlar işgal ettiler. Ordumuz dağıtılıyor, silah ve cephaneler, ulaşım yolları, tersaneler, limanlar, tüm haberleşme araçları işgal devletlerinin denetimine bırakılıyordu. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yunan askerleri İzmir'e çıktı. Ülkesinin işgal altındaki durumuna üzülen ve bu durumu kabullenemeyen Mustafa Kemal, Türk halkının ulusal egemenliğe dayanan, kayıtsız, şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti oluşturacak güçte olduğuna inanıyordu. Bu nedenle Mustafa Kemal zor koşullar altında Anadolu'ya gitmeye karar verdi. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuru ile İstanbul'dan Samsun'a giderek Anadolu topraklarına ayak bastı. Eli silah tutan kadın, çocuk, herkesi bağımsızlık için savaşmaya çağırdı. Ülkenin düştüğü durumdan birlik ve beraberlik içinde kurtulacağını düşünen Mustafa Kemal, milli bilen, bilinci uyandırmak için çalışmalar yaptı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç tarihi olarak kabul edildi. Halktan işgallere karşı mitingler düzenlenmesini isteyen Mustafa Kemal otuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Havza'da ilk bildirisini yayımladı. Havza'dan Amasya'ya geçerek yayımladığı bilgi genelge ile ulusal egemenliğe bağımsızlık fikrini ortaya koydu. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararıyla gerçekleştireceğini belirtti. Ulusal birlik ve beraberliğin sağlanması için Erzurum ve Sivas illerinde çalışmalar yapılmış ve bildiriler dağıtılmıştır. Başkanı seçildiği Erzurum Kongresi'nde vatanın bölünmez bir bütün olduğunu vurguladı. Sivas Kongresi'nde ise milli cemiyetleri tek çatı altında toplayarak birlik ve beraberliği sağladı. Mustafa Kemal Erzurum ve Sivas Kongrelerini yaptıktan sonra Ankara'ya geldi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin kendi içinden seçerek Ankara'ya gönderdiği vekillerle birlikte Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Böylece Ankara milli mücadelenin merkezi haline geldi.
Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçilerek milli mücadelenin lideri oldu. Böylelikle Türk milletinin milli mücadelesi başlamış oldu. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde ise Kurtuluş Savaşı'nda açılan cepheler ve bu cephelerdeki kahramanlarımızı tanıyacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlık ve sevgiyle kalın.